Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabuluculuğu ve bu savaştan kaynaklı tahıl krizine çözüm bulma çabalarına katkıları Washington'da da yankı buldu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin önemli bir arabulucu olduğuna dikkat çekti.
Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirme çabalarına Türkiye'de büyük çaba harcıyor. Bu çabaya Washington yönetiminden de destek geldi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, günlük basın toplantısında Türkiye'ye ilişkin soruları yanıtladı. Price, Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşını durdurmak için gösterdiği çabayı hatırlattı. Bunları desteklediklerini söyledi. Savaş bağlamında Türkiye'nin önemli bir arabulucu olduğunu ifade etti. Tarihi tahıl anlaşması da Price'ın gündemindeydi. Türkiye'nin tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesinde önemli bir aracı olduğunu dile getirdi.
Has sentenced Jehovah's Witness Alexander Ivshin to.
Türkiye'nin çabalarına bir teşekkür de Beyaz Saray'dan geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby, Ukrayna'dan tahıl çıkarılması konusunda Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin kurulmasındaki katkılarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Gösterdikleri çabalardan dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a minnettarız dedi.
Secretary Austin has approved 1,000.